Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tarih boyunca anlatılan en ibretlik hikayelerden birini getirdim, Karun'un hikayesi. O büyük bir servetin sahibi, zenginliği dillere destan biriydi. Ama sonunda öyle bir sonla karşılaştı ki, yüzyıllar sonra bile adı hala ders niteliğinde anılıyor. Karun kimdir? Karun, Hazreti Musa döneminde yaşamış biriydi. Bazı kaynaklarda Hazreti Musa'nın akrabası olduğu bile söylenir. Ama onu farklı kılan şey, sahip olduğu muazzam servetti. Rivayetlere göre Karun'un hazinelerinin anahtarlarını taşımak için bile bir grup güçlü insana ihtiyaç duyuluyordu. Düşünün ki sadece anahtarları taşımak bile zenginliğinin büyüklüğünü gösteriyor. Halk arasında Karun kadar zengin sözü işte buradan geliyor. Karun'un serveti ne kadardı? Rivayetlere göre Karun'un hazinelerinin sadece anahtarlarını taşımak için bile güçlü bir grup insana ihtiyaç vardı. Altın ve mücevherle dolu depoları vardı. Servetinin miktarı kesin bilinmiyor ama İslami kaynaklarda dünya altının önemli bir kısmı ondaydı denecek kadar abartılı tasvirler var. Diyelim ki Karun'un servetini modern ölçülerle hesaplamak istiyoruz. Dünyadaki en zengin 10 milyarderin toplam serveti yaklaşık 1 trilyon dolar civarında 2025 itibarıyla. Rivayetlerde Karun'un serveti tek başına bir ülkenin hazinesi kadar olarak betimleniyor. Yani günümüzde olsa muhtemelen birkaç trilyon dolarlık servete eşdeğer olurdu. Karun'un serveti bugün Jeff Bezos, Elon Musk, Bernard Arnault gibi isimlerin servetlerini tek başına aşardı. Eğer Karun bugün yaşasaydı, tek başına Türkiye'nin yıllık bütçesinden bile daha zengin olabilirdi. Hatta serveti dünyadaki bazı küçük ülkelerin toplam ekonomisinden daha büyük olurdu. Servetle gelen gurur. Karun başlangıçta sıradan bir insandı. Hatta bazı rivayetlere göre Musa'nın yanında Tevrat'ı iyi bilen bilgili biriydi. Ama serveti arttıkça değişmeye başladı. İnsanlara tepeden bakıyor, fakirlerle alay ediyor, herkese benim gibi olun, çalışın, kazanırsınız diyordu. En büyük yanlışı ise şuydu. Servetinin Allah'ın bir nimeti olduğunu unuttu. Bu malı kendi bilgimle, kendi zekamla kazandım diyerek şımarıklığa kapıldı. İnsanların tepkisi. Karun'un bu kibri halkı da ikiye böldü. Bir kısmı, keşke bizim de Karun gibi servetimiz olsa diyerek ona imrendi.
Ama akıllı ve bilge olanlar şöyle dedi.
Allah'ın mükafatı iman edip iyilik yapanlar içindir. Karun gibi kibirlenmek sonunda felakete götürür.
Karun'un gösterişi. Bir gün Karun, en süslü elbiselerini giyerek ihtişamıyla halkın arasına çıktı. Yanında hazinelerinden parçalar, gösterişli eşyalar vardı. İnsanlara servetini göstermekten büyük bir zevk alıyordu. Halktan bazıları hayranlıkla bakarken bazıları da ibretle izliyordu. İşte bu gösteriş onun sonunun habercisiydi. Karun'un sonu. Kibir, hırs ve gösteriş. Ve nihayetinde Allah Karun'u ve hazinelerini yerin dibine geçirdi. Kur'an-ı Kerim'de bu olay şöyle anlatılır. Nihayet biz onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı kendisine yardım edecek avanesi olmadığı gibi o kendini savunup kurtarabilecek kimselerden de değildi. Kasas Suresi 81. Ayet. Bir zamanlar Karun kadar zengin olmayı isteyenler bu sonu görünce şöyle dediler. Vay be! Allah dilediğine bol rızık veriyor, dilediğine kısıyor. Eğer Allah bize lütfetmeseydi biz de onun gibi helak olurduk. Karun'un hikayesinden çıkan dersler. Karun'un hikayesi sadece bir zenginlik masalı değil, derin bir ders niteliği taşır. Gerçek zenginlik mal değil, iman ve iyiliktir. Kibir, en büyük zenginliği bile yok eder. Servet insanı yüceltmez, şükür ve paylaşmayla değer kazanır. Dünya malı geçicidir, sonsuz olan ise yaptığın iyiliklerdir. Bugün hala Karun kadar zengin denildiğinde, aslında sadece zenginliği değil, aynı zamanda ibretlik sonu da hatırlanmalıdır. İşte Karun'un hikayesi binlerce yıldır bize aynı mesajı veriyor. Açgözlülük ve kibir insanı yerin dibine sürükler. Peki sizce günümüzde de Karun gibi yaşayan insanlar var mı? Sizce bu hikayeden bugünün dünyasına çıkarılacak en büyük ders ne? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni hikayeler için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.